Evet, iki takım futbolcularla beraberiz. Arkadaşlar, çok çekişmeli bir maç oldu. Hüseyin, senden başlamak istiyorum. 3 farklı öne geçmenize rağmen son dakikalarda yediğiniz golle maçı berabere tamamladınız. Kısaca maç hakkındaki görüşlerin nelerdir?
Vallahi iyi maç oldu. İlk yarı güzel oynadık ama ikinci yarı bayağı mücadele az yapınca skor beraber bitti ama sonuç maç bu. Maç ortada bitti yani.
Hüseyin, teşekkür ediyoruz. Tuncer abi, ikinci yarı oyuna girdin. Takım ateşleyen isimlerden biriydin. Kazanılan puanda pay sahibi oldun. Senin görüşlerini alabilir miyiz?
Maça biraz da konsantre olamadık galiba. Biz geçen haftanın bir farklı galibiyeti vardı. Ona rağmen futbolcular herhalde dağınıktı biraz. İlk yarı çok kötü, hiç pas yapmadık. Geçen hafta çok süperdi. Bu hafta hiç pas yapmadık. Ama ikinci yarı oyuncu değişikliğiyle biraz toparlandık, pas yaptık. Tabii de rakip de biraz skoru korumaya yönelik oynayınca maç beraber alabilirdik ama olmadı. İyi maçtı, güzel maç. Teşekkürler.
Arkadaşlar, iki takımı da tebrik ediyor. Başarılar diliyoruz.